Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe kanalına hoş geldiniz. Atatürk'ün biz çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Biz bugün işte kutlamaya falan gittik. Hatta farkındaysanız yüzümü boyadılar. Balon aldık. Ondan sonra bu bayrakları da aldık. <laughs>
Bir de insan tetrisi diye bir şey vardı.
Ha evet.
Nasıldı Işıl?
Böyle duvar geliyordu. Arkanda top havuzu vardı. Duvarda böyle insan şekli vardı. Orası boştu. O insan şeklinin boşluktan böyle geçmeye çalışıyordu. Geçemezsen top havuzuna düşüyordun.
Ama geçip geçemediğini falan söyleme de onu ayrı bir videoda izlerler arkadaşların, öyle değil mi?
Evet. Onu video çekmiştik biz.
Evet, yani bugün 23 Nisan Çocuk Bayramı diye bugün bayağı bir yerde etkinlikler vardı. Biz de Işıl'la hep bu etkinlikleri gezdik değil mi?
Evet.
Arkadaşlarımız da acaba okullarda ne yaptığını, okullarda mı artık kutladılar, başka yerlere kutlamalara mı gittiler, ne yaptıklarını yorumlara yazarlarsa tek tek emin olun biz Işıl'la okuruz onlara. Değil mi Işıl'cığım?
Evet. Evet babuşkom.
Peki, hadi bu kısa videomuzda arkadaşlarımızın bayramını kutladık. Şimdi hoşça kal diyelim.
Herkese iyi bayramlar.
Evet, herkese iyi bayramlar.
Hoşçakalın. <laughs> Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.
Bay bay.